Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Mafia 1 Definitive Edition serimizin 7. bölümüyle sizlerle birlikte YouTube'da devam ediyoruz arkadaşlar. Keyifli bir bölüm oluyor. Geçen bölümün sonunda Sarah'a evlenme teklif etmiştik, hatırlarsınız. Eve gitmiştik çok yorgun ve bitap bir şekilde. Her yerimiz kan lekesiydi, arkadaşlarımız yaralandı biliyorsunuz. Onları doktora yetiştirdik. Aksiyon dolu bir bölüm olmuştu. Şimdi yeni bölümde bakalım Mafia 1'de bizleri neler bekliyor ve devam ediyoruz. Bölümümüzün adı Omerta, 1933 yılındayız arkadaşlar.
Hey, boss. I came as soon as I got your message.
Merhaba patron.
Sit down, Tom.
Mesajını alır almaz geldim. Otur Tom.
We have a mole, Tom.
No.
Mol ne bilmiyorum ya, mol ne oldu.
Who?
Köstebek galiba.
I was up all night driving myself nuts trying to figure it out.
Köstebek olabilir. Bir köstebeğimiz var dedi.
I started thinking maybe it's one of our guys.
Çözmeye çalışıyormuş bütün gecedir.
We aren't paying his fair share.
Sanırım bizden, bizim adamlarımızdan biri diyor.
Someone with a light wallet. Maybe looking to Morello for a new suit. Frank wasn't around, so I went to the safe to get the account books, to see who's getting cents on the dollar he's earned.
Morello'ya katılacak biri olabilir diyor. Aramızda bir köstebek varmış.
What do you know?
Ne biliyorsun?
The books are gone, Tom.
Frank.
Frank mi?
More than 50 years I've known him.
Oo, Frank. Onu 50 yıldan fazladır tanıyorum.
Everything I have, I got with Frank.
Her şeyi Frank'le birlikte yaptık.
And every buck we've earned, every dime we've paid out, it's all logged in those books.
Kazandığımız her bir dolar bile
Frank hands those over to the feds, we're finished.
Frank respects one person in this whole town, and that's you. This has got to be some kind of misunderstanding.
Frank burada tek bir kişiye güveniyor, o da sensin diyor.
I've been calling him all day. I went by his place.
Onu bütün gün boyunca aradım.
He's gone. His wife and kid are gone.
Mekanına gittim ama yoktu. Evine gittim. Karısı ve çocuğu da yoktu. Frank'e bak sen ya.
But why?
Oo, ama neden?
I don't know.
Bilmiyorum.
I'm sure he has his reasons.
Eminim sebepleri vardır. Ama niye yaptı abi Frank bunu?
Maybe he's still smarting over the dog.
50 yıldır birbirlerini tanıyorlarmış.
The one you tried to drown.
Yeah.
O köpekten bahsediyor.
Same one I shot after he wouldn't let me sink her.
Hani anlatmıştı ya bize Frank bir köpek hikayesi. Bunun boğmaya çalıştı Frank'in çok sevdiği köpeği.
I was a stupid kid, Tommy.
Ben aptal bir çocuktum Tommy.
Grudge or no grudge, we gotta get those books back. Shake down all our stoolies.
Ama o books dediği şeyler arkadaşlar finansal bir şeyler galiba.
See who knows what.
Onları geri almamız lazım diyor.
And when you catch up to Frank, you get those books.
Frank yakaladığında ve o evrakları aldığında
And if he doesn't have them on him, you make him tell you where to find them. After that, You do what we gotta do.
Abi olay çok farklı bir boyuta geçti şu anda. Git diyor, Frank'i bul diyor ya. Bizim bookları geri topla diyor. Senet menet gibi bir şey mi acaba?
Vincenzo's waiting for you with a clean car.
Vincenzo seni bekliyor dedi. Tamam. Vincenzo ile konuşalım. Vay vay vay. Bak sen Frank'e ya. Yıllardır içinde tutmuş olayı o yüzden mi yapmış yani?
We gotta keep a lid on this, Tom.
Tough day today, Tom.
Start with Biff.
Ayarlarda küçük bir ayar yapıyorum. Hemen kontrolsün arkadaşlar. Mouse sensitivity birazcık düşürmem lazım ya. Çok yüksek.
Don't give him nothing. I got you a clean set of wheels and something special, if you want it.
Bu arabayı mı ayarladın bize? Şu yeşili mi ayarladın bize? He? Güzel. Bir de pompalı verdin. Eyvallah.
When Frank sees a Lupara, he'll know.
Lupara da görünmüş galiba.
It always work.
Arkadaşlar ben bu arabaya bindim ve gidiyorum. Güzel arabaymış bu ya. Fena değil. Nereye gidiyoruz bir bakalım. Yakın. Little Italy'den çıktık. Chinatown'a gidiyoruz. Şöyle etrafa baka baka gidelim. Çünkü ortamlar 1933 yılındayız. Gerçekten o günlerdeki yaşantıyı bize hissettiriyor. İşte taksiler, tramvay. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Buradan dönüyormuşuz. Dönelim. Oo ne güzel araba ya. Yanlıyor manlıyor. Bak bak. Abi şöyle bir arabam olsun isterdim yani. O dönemlerde yaşayıp. Baksanıza ya. Çok güzel gerçekten. Şöyle sağdan. Pardon ezmeyeyim sizi. Çekilin yoldan. Sol. Ve ooo! Bu bir iş arabası. Çekil. Ha yine aynı yerde buluşacağız. Burada bir kere daha buluşmuştuk biriyle. İn bakalım. Korkma ablacığım, korkma. Çarpmadık sana, korkma. Biff's Pawn Shop'a gidiyoruz. Hadi bakayım. Biff'in dükkanına gidiyoruz tekrardan. Buraya daha önce gittik biz. Biff'ten bilgi almamış mıydık ya buraya gelip? Gir bakalım.
Tommy, what's the rumpus?
Heh, hadi bakayım.
Heard any big news lately?
Büyük haberi duymadın mı diyor.
Something the Don might want to know.
It depends. <laughs> What's it worth to you?
$20.
How about 40?
20 dolar dedik, 40 dolar
All right, spill.
The FBI's in town.
dedi.
They're getting something from Morello, but I don't know what.
FBI şehirde diyor.
How'd you hear?
Little Tony got some guy drunk in the black cab and drove him home.
Morello için bir şeyler getirmişler, bir şeyler yapıyorlarmış.
Heard a bunch of stuff, so he's the guy you want to see.
Okay. Thanks.
Peki görmek isteyeceğin adam Little Tony'ymiş.
Always a pleasure, Tommy.
Bilgiyi aldık. 40 dolar karşılığında bilgiyi aldık. Ve gitmemiz gereken nokta neresi? Ha, yakın, iyi. Hemen gidelim o zaman. Little Tony. Küçük Tony'ye gidiyoruz. Küçük Tony. Arabamızla gidelim. Bin bakayım.
Bakayım uzak mı? Yok, uzak değil. Bu sefer de arkadaşlar ortadaki adaya, Central Island'a gidiyoruz. Central Island, Little Italy'den çıktık. Chinatown'a geldik. Şimdi de Central Island bölgesine gidiyoruz. Ortadaki o adacık var ya. Orada buluşacakmışız Little Tony ile. Bulalım bakalım. Buluşacağız da değil, bulacağız daha doğrusu yani. O bizi beklemiyor muhtemelen. Ama çok güzel abi ortamlar, arabalar falan ya. Yani arkadaşlar 60 FPS 1080p'de vermeye çalışıyorum ben YouTube'a. Umarım güzeldir. Umarım güzel geliyordur videolar size. Keyif alıyorsunuzdur izlemekten. Telefonda falan izlerken hiçbir görüntüde pikselleşme olmuyor ama bazen Crysis gibi özellikle böyle yüksek grafikli oyunlarda hafif pikselleşme sorunları olabiliyor ama bunda olacağını sanmıyorum. Gayet güzel şu ana kadar videolar. Şu ortamları, şehri güzel güzel izleyin istiyorum. Evet, geldik sayılır. Buradanmış. Şuraya dönüyoruz. Central Island'da küçük Tony'yi arıyoruz. Şuraya çekelim arabayı şöyle. Biraz geri al. İn bakayım. Little Tony, sen misin?
Everything okay, Tom?
Nah.
Her şey yolunda mı Tom?
Nah, it's not.
Hayır. Hayır, her şey yolunda değil.
What's this about the guy you drove home who's with the feds?
He came in for a drink, which turned into 10.
İçki için geldiler buraya diyor.
He's hired muscle for some kind of safe house.
Bilmem ne.
Where?
Oak Hill, corner of Pine.
Oak Hill.
He gave me $10 to drive him back and keep my mouth shut.
Pine'ın köşesi diyor.
Let on that Councilor Gilotti's brokered some kind of deal between Morello and the FBI.
Morello ve FBI arasında bir çeşit anlaşma varmış.
They were all ready to sit tight on someone in there.
Why the hell didn't you tell us?
Bize niye söylemedin bunu?
Tom, I did.
Tom, söyledim.
I came in to see Frank straight away. He didn't tell the Don?
Abi Frank'e söylemiş çünkü.
No. No, he didn't.
Frank de tabii ki içimizde köstebek olduğu için Don'a söylememiş.
Tom, what's going on?
Don Salieri'ye söylememiş. Olay belli ya şu an, anladım ben olayı. Aslında bu adam haber vermiş bize. Ama Frank'e haber vermiş. Tabii bilmiyor kimse Frank'in 50 yıllık Don'un dostunun bize ihanet edeceğini. O yüzden şimdi Safe House'a sürüyoruz arkadaşlar. Safe House'a... Oh pardon, buradan değil. Bakayım uzak mı? Şuraya gidiyorum. Omerta, drive to the safe house. Frank being held by FBI. FBI tarafından alınmış galiba Frank. Frank'i onların elinden öncelikle kurtaracağız. Sonra hesabı biz keseceğiz gibi anladım ama öncelikle bir gidelim şu safe house'a bir bakalım arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet, az kaldı yolculuğumuz. Ben size bir de şöyle Oakwood manzarası göstereyim isterim arkadaşlar. Daha önce Oakwood tarafına gelmemiştik zannediyorum. Oakwood'un tam köşesi demişti. Bakın Oakwood'un tam köşesi gerçekten. O yüzden oraya sürüyoruz. Burası da farklı bir kasaba. 1933 yılında böyle birazcık yokuşlu bir kasaba. Polis arabası, aman dikkat. Birazcık yokuşlu bir kasaba. Böyle rampalar falan var sürekli. Ama geldik.
Looks like the place.
Ha, bu ev miymiş? Oha ne güzel evmiş ya. Sanırım burası dedi. Çok güzel park ediyor. Yeri yeri geldi. Parkını yaptı. Bize şovunu da yaptı oyun şu anda. Ve eve geldik. Frank burada işte. Ha, gizli izliyorum şu anda. Beni görmüyor. Oraya park ettim ki görmüyor. Takip edeceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Frank. Ulan Frank. Köstebek Frank. Büyük ihanet senden geldi. Evet. Tail Frank. Hadi hadi gazla. Aa, gaza basıyorum gitmiyor. Heh. Yukarıdaki...
Take me to those account books, Frank.
Ha, önümden geçtiği için gitmedi ya, pardon. Şimdi yukarıdaki göze dikkat edeceğiz. Bizden şüphelenmesinler. Orada biz gözün altında bir bar var görüyorsunuz. Çok yaklaşmayalım. Evet. Takipte kal dediği için takipte kalıyorum. İki araba mı şimdi bunlar? Frank öndeki arabada mı, mavi arabada mı? Tam dikkat etmedim ya. Aa tamam, şöyle Frank mavi arabada ama escort eden bir araba daha var ona. Polis arabası. Ha, ayrıldılar.
Where are they moving you to?
Seni nereye götürüyorlar Frank? Oğlum yoldan çekil ya. Yoldan çekil ya. Neyse şey azalıyor. Bar doluyormuş ama azalıyormuş. Sıkıntı değil. Evet, Frank'i bir yere götürüyorlar.
Someone injured in Holbrook.
Ne oldu ya?
Nearby officers, the driver needs finding.
Ya tamam, şu ezilen kişiden bahsediyor. Önemli değil abi o, sıkıntı değil. İyileşir o, bir şey olmaz ona. Yakında hastane var. Gitsin oraya tek ayağıyla toparlaya toparlaya. Ayağını ezdik, bir şey olmaz. Polis şu an beni kovalıyor ama. İhbar ettiler çünkü onu ezdiğim için. Arabamı mı değiştirsem acaba ya? Bu araba şu anda eşkalini tarif ettiler. Bu arabayı arıyorlar sanki.
All officers, search is called off.
Tamam. Araştırma sona erdi. Artık beni aramıyorlar. Takibe devam arkadaşlar. Frank'i bir yere götürüyorlar. Şu an nereye götürüyorlar? Oakwood'dan çıktık. Holbrook'a doğru gidiyorlar. North Park ve Holbrook arasında bir yerdeyim şu anda. Bakalım.
Gotta be some kind of meet happening.
Görelim. Bir çeşit buluşma gerçekleşecek gibi. Oo, çarpma. Çarpınca dikkat çekiyoruz. Çarpma. Arkasında durabiliyorum. Bir şey olmuyor. Vites değişmesi falan çok güzel. Baksanıza ya. Vites değiştiriyor falan. <laughs> Çok iyi ya. Ya bu arabayı çok sevdim ben. Hızlı gitmiyor bu arada araba. Yavaş giden bir araba. Ama böyle kupe kabrio, tek kapılı, üstü açık. Çok tatlı bir araba gerçekten. 1933 yılında 1930 model falandır herhalde. Sağ tarafta da kan lekeleri var arabanın. Takip etmeye devam. Takip etmeye devam. Frank'in ve Escort'un kuyruğundayız. Escort yok şu an. Tek araba görüyorum ileride.
Ah, shit.
They taking you to the airport, Frank?
Aa Frank, seni havaalanına mı götürüyorlar diyor. Aynen, sağa dönerse havaalanıydı. Sol downtown, düz Chinatown'du. Sağa döndü. Frank'i havaalanına götürüyorlar arkadaşlar. Havaalanı burası. International Airport. Oo, havaalanına götürüyorlar. Frank'i yolluyorlar ya. O zaman karısı çocuğu da orada Frank'in büyük ihtimalle. Lost Heaven iyi yolculuklar diliyor. Umarız sizi tekrar görürüz diye panolarda yazılar var. Vay vay vay. Bu arada radyoda da bir maç yayını var, farkındasınız, duyuyorsunuzdur. Arkadan çok az sesle de olsa geliyor. Ya çok iyi be. Vallahi ya büyük keyif arkadaşlar. Mafia 1 Definitive Edition çıkarmaları ve bizim tekrardan bu oyunu remake şekilde iyileştirilmiş grafiklerle oynama fırsatı bulmamız çok büyük keyif gerçekten. Ben unutmuşum zaten oyunu ya. Bayağı unutmuşum yani. Karakterimiz Tom. Bir yerde bir kamyon var, tır var. Dikkat edelim ona. Hop, çarpma aman. Aman dikkat çektik şu an. Biraz yavaşla. Sola döndü. Ve airport girişi. Abi havaalanı girişine bak ya. Patika yollu havaalanı girişi mi olur? İşte abi, o zamanlar böyle. O zamanlar böyle.
Christ, they're flying him out of state or something. Fuck, this ain't good.
Park your car diyor. Arabanı buraya park et diyor. Park ettim. Gizli bölüme park ettik. Her yerde polis arabaları var. İşte Lost Heaven Airport. Her yerde polisler. Frank'i havaalanına getirdiler. Şimdi ben ne yapacağım? Find where Frank is being taken. Frank'in nereye götürüldüğünü bul.
Guy just flashed a badge at me and forced me out.
Koşarak giriyorum. Burası da polis kontrolü herhalde. Ben girebiliyor muyum içeriye?
Airport's closed to the public.
Aa, kapalı diyor. Havaalanı kapalı, giremezsin diyor. Tamam. Ben buraya başka bir yerden gireceğim o zaman. Ben buraya başka bir yerden gireceğim abi. Şöyle yukarılardan yukarılardan gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Buradan Return to your objective. Tamam dur ya. Hepsini öldürerek mi gireceğim gerçekten? Öyle olmasın ya. Şuradan gizli gizli girelim işte. Gel böyle. Tamam, gören yok şu anda beni. Şuradan atlayarak gireriz işte. Burada yine bir polis arabası var. Dikkatli olmalıyım. Atla buradan. Hop, girdik. Oraya sokmayacaklardır beni. Şu kapı açılmışken girelim buradan.
Anyone know what's going on? They're with the FBI. It's some sort of handover.
Tamam, girdim.
Someone's being flown out.
Well, they're handing him over to who?
Şimdi burası tehlikeli mi?
Those men with the plane looked like gangsters.
Bir şeyler dinliyorum buradan.
How long till they're done? I'm due to fly.
Fly their prisoner out, I guess. I don't know, a lot of these men don't look like cops.
Girdim. Girmemde sakınca yok. Şu kapıyı açalım. Evet, şimdi arkadaşlar look for clues to Frank's whereabouts. Frank'in nerede olduğu hakkında ipuçları ara diyor. Aman görünüyoruz, dikkat. İpuçları arıyoruz. Şuradan yukarı çıkış var. Yukarı çıksak şöyle. Frank! Havaalanı kapalı. Resmen havaalanı kapatılmış ya. Yerel halka kapatılmış havaalanı. Ha, bu noktadan sonra artık ben...
Plane they're gonna use is Don Morello's. I'm sure of it.
Abi her yerde güvenlikler falan var. Nasıl olacak bu iş ya? Peki nasıl bulacağım ben şeyi? Bunu arkadan indirelim. Tamam, onu indirdik. Onu indirdik. Güzel. Yakala onu diyor. Nasıl yakalayacağız? Şuraya çık bakayım. Catch up to Frank on his way to Hangar 5. Hangar 5'e giderken yakala onu diyor. Ulan nasıl yakalayacağım? Gitti adam. Aa, bir yerden inmem lazım aşağı. Şurada iniş var. Şu shotgun'ı kaldırsana. Yakalayacağım. Ama uzak mı yakın mı? Koşayım mı? Arabayla mı gideyim? Bilemedim. Koşuyorum şu anda. Tarıyorlar. Artık yapacak bir şey yok. Bundan sonra olay taramaya falan geçtiyse silahımı çıkarabilirim. Hadi reload, reload, reload. Abi. Arkadan da biri sıkıyor. Dur, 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 dur. Arkadan da biri sıkıyor galiba. Yakalayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Çatışmaya girdik bir kere. Silahım da var. Şu silahım da var. Tamam, gelsinler. Hop, o gitti. Yat şuraya. Yat, yat, yat. Yat şuraya yat. Devam ediyorum hemen. Çok pardon. Evet, devam. Şuraya siper alalım. Oo, bir molotof attı bana ya. Hiç iyi olmadı bu. Şu bana sıkarsa ölürüm. Dikkat. O bana sıkarsa ölürüm. Şu an canım dolmadı da. Ah. Tamam. Hepsini temizleyeceğim, alacağım. Merak etme. Hepsini temizleyeceğim, alacağım. Kimse merak etmesin. Şuradan şu silahtan alsana biraz.
Elinde patladı. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Tamam. Göster kafayı. Göster kafayı. Kolundan ıska. Uçak da burada bu arada. Özel uçak. Arkadan sıkıyor. Kim sıkıyor? Hop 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 hop. Hayır. Oo, ölüyordum. Abi ıskalamasaydın onu ya. İkisi de öldü. Güzel. Devam. Varsa mermilerini topla şunların ya. Mermi düşmüyor mu abi hiç? Bunların silahlarına niye bir şey düşmüyor? İlerliyor. Bu kapı açılır mı? Açılmıyor. Yapacak bir şey yok. Uf. Silah düştü oraya, gördüm. Onu alacağım. Heh. Buraya girecekmişim. Gir bakayım buraya. Evet. Frank'i bulduk mu?
Tom.
Frank, the Don sent me.
Frank. Don gönderdi beni.
I figured as much.
Onu az çok anladım.
I'm sorry it had to be you, Tommy.
Bu sen olduğun için üzgünüm Tommy.
Anything you want me to tell him?
Ona söylemek istediğim bir şey var mı?
I wish it could have shaken out better, but Morello finally came after me.
Ha, bunu sen yaptığın için üzgünüm. Bunu sen yapmak zorunda kaldığın için üzgünüm diyor bana.
It's okay. You can come out.
Aa, adamları varmış değil mi? Ha, karısıyla çocuğu mu?
Morello offered me a simple trade.
Morello bana bir teklifte bulundu.
The Don's account books for our lives and tickets out of this town.
Don'un hesap cüzdanları ve biletler.
You hand the books over yet?
Ha.
I'm not so stupid, Tom. They're safe. Morello was waiting for this.
Ben aptal değilim Tom dedi.
It's a key to a box in the Grand Imperial Bank downtown.
Morello bekliyordu. Bu kutuya giden bir anahtar.
I told Morello I'd hand it over after the plane was fueled and ready to go.
Bankadaki kutuya giden anahtar. Onun kutunun anahtarı.
His men were meant to fetch it before we left.
I took care of them. Told them to get on a plane.
Onlara binmelerini söyle dedi.
Go on, March, Alice. Get aboard.
March, Alice, siz binin.
Frank, you're coming with us.
Not right now, honey.
Frank, sen de bizimle geliyorsun. Hayır, şu anda gelemem tatlım.
Just get buckled in. Tommy and I, we have some serious business to discuss.
Burada önemli bir iş konuşmamız lazım.
Get on the plane, March.
Binin şu uçağa artık March.
For Alice.
Alice için, benim için.
For me.
Şu lanet olası uçağa artık binin lütfen.
Get on the goddamn plane, please.
Bizim bir iş konuşmamız lazım dedi. Vuracağız herhalde ya, değil mi? Çünkü öldürmemiz lazım yani. Bu ihaneti ölümle sonuçlanması lazım. Mafyada bu işler böyledir.
You been paid yet?
Yeah.
Ödemeni aldın mı dedi.
Almış. Biraz daha verdik ödeme.
Now you've been paid twice.
Şimdi iki katı ödeme aldın.
You take the ladies wherever they want to go.
Bayan, kadını ve kızı nereye gitmek istiyorlarsa oraya götür dedi.
Thank you, Tom.
Teşekkürler Tom.
Christ, Frank. Why didn't you ask us for help?
Neden bizden yardım istemedin Frank?
I guess I just wanted out. One way or the other.
Yoruldum Frank.
I'm tired, Tommy.
Bir şekilde artık kurtulmak istedim bu işlerden diyor.
Tired of lying to my wife.
Eşime yalan söylemekten bıktım, yoruldum.
Tired of checking under my car every time I take a Sunday drive.
Arabamı her pazar kullanacakken etrafını kontrol etmekten bomba var mı diye.
And tired of waiting for the Don to put two in my temple.
Yoruldum. Yoruldum diyor Frank. 50 yıldır bu işin içinde sonuç olarak. Bakmayın. Bakmayın, siz gidiyorsunuz zaten. Gitmelerini bekle bari.
God damn you, Frank.
Aa, vurmadık. Hadi bin git dedi. Hadi bin git dedi. Ve öldürmedi. Öldürmedik daha doğrusu. İzin verdik gitmesine. Ülke sınırlarını terk edecek zaten. Lanet olsun Frank dedi. Ve onları yolladı. Bitti mi? Bölüm sonu mu yoksa devam mı? Bankaya gitmemiz lazım çünkü anahtar verdi bize. Account yani hesap kağıtları, hesap books, account books oradaymış. Don'un bizden istediği. Aynen account books'u bankadan al diyor. Zaten anahtarı da verdi. Rahatlıkla alabileceğimizi düşünüyorum.
Good afternoon, sir.
Where's the safety deposit boxes?
With my colleague downstairs, sir.
Alt kattaymış.
Thanks.
Kutu alt kattaymış. Alt kata iniyoruz. Buradan mı iniyoruz? Özel kilitli kutular varmış arkadaşlar. O kilitli kutuların anahtarı bende. Oraya kilitlemişler. Don'un hesap cüzdanlarını diyeyim. Tam olarak anlayamadım ne olduğunu. Paralar var muhtemelen. Şurada bir tane Gangster Monty diye bir şey buldum, dergi buldum. Evet, burası.
I need to access the deposit boxes for Frank Colletti.
Ah, yes, Mr. Angelo?
Yeah.
Mr. Coletti said it might be you who came, and to provide access. Please, follow me.
Coletti, Bay Coletti bana haber vermişti Angelo diye birinin geleceğini. Sanırım o sizsiniz dedi. Ben de evet benim Angelo dedim. Angelo ya da artık neyse. Ve tamam dedi, sizi götürüyorum güvenlik kutusuna dedi. Şu anda kutuya geldi. Kaç numara bana onu da söylersen bende anahtar var zaten, açacağım. Evet.
Tamam. Gerekli evrakları oradan aldık alıyoruz zannediyorum.
I got the books and covered my tracks. Salieri never asked any questions.
Salieri hiç soru sormadı.
In fact, apart from the funeral, I never heard him talk about Frank again.
Ama onun bir daha cenaze sonrasında Frank hakkında hiç konuştuğunu duymadım diyor. Bu arada yalandan cenaze yapmışız yani. Frank'i yolladık aslında, öldürmedik. Evet, bu evi de yaktık. Çok iyi oyun ya. Vallahi çok. Oo, arabaya bak. Oha.
You're making my boys twitchy, Marcoux.
Sergio and I just came by to pay respects, that's all.
Morello geldi. Morello'yla şu anda Salieri yan yana konuşuyorlar.
Known Frank a long time. Almost as long as you. He's a good man.
Cenazede demek ki bir araya gelebiliyorlar.
Smart. Loyal.
O iyi biriydi. Akıllı ve sadık.
Loyal to his wife. His kid above all else.
Karısına ve çocuğuna sadıktı.
There must be some kind of honor in that in you.
Hepimizden daha çok sadıktı.
Maybe. But I'm still looking at this headstone with his little girl's name on it.
Ama yine de ben şu an onun mezar taşına bakıyorum diyor Salieri.
It's a hell of a thing.
Öyle bir uğradı Morello yalandan. Şovunu yaptı ve gitti. Arabası güzelmiş. Arabasını gözüme kestirdim. Arkadaşlar bu bölüm Omerta'ydı adı bölümümüzün. Keyifli bir bölüm oldu. Frank'in ihanetini, köstebekliğini konu alan bir bölüm oldu. Ben şaşırdım ama Frank'i de öldürmedik. Karısı ve çocuğunun yanında öldürmek istemedik. Ve o yüzden uçağa bin dedik, böyle git gözüm görmesin seni gibi bir hareket yapıp yolladık ve bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Mafia 1 Definitive Edition devam ediyor. Seri devam etsin istiyorsanız like bırakmayı ve yorum atmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada TV abone olursanız yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak da bildirimleri aktifleştirirseniz eğer beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Serious Sam 4 devam ediyor. Watch Dogs 2 devam ediyor. Mafia 1 devam ediyor. FIFA 21 geliyor. Görüşmek üzere. Sevgiler. Sağlıcakla kalın.